Ben böyle şeyler de cırlayamıyorum bu arada. Gerçekten böyle vücudum çok ısın.
Aa! Kaldırma elini. Abi kaldıramıyorum ki. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Damla Nida.
Ben Ali Talha.
Bugün sizlerle birlikte 360 Plus'ın önündeyiz.
Plus'ın önündeyiz. Evet arkadaşlar, 360 Plus'ın içindeyken iki tane tiratımız var. Bu tiratları 360 Plus'ın içindeyken oynamaya çalışacağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz oyuncuyuz ve tiratlar bizim için vazgeçilmezdir.
Evet.
Bakalım 360 Plus'ın içinde baş aşağı dururken bu ezberlediğimiz tiratları oynayabilecek miyiz?
Görelim bakalım.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Abi oraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Evet arkadaşlar, nihayet bindik. Başlayacak birazdan. Tiratı ilk kim okuyacak onu bir belirleyelim bence.
Taş kağıt makasla seçeceğiz şimdi arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım.
Evet, birazcık heyecan var ikimizde de.
<laughs>
Yukarıda nasıl okuyacağız, nasıl yapacağız hiç bilmiyoruz.
Ben hepsini unuttum gibi hissediyorum şu an.
Neyse, yapmaya çalışacağız.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Nasıl olacağını hiç bilmiyoruz. Hadi başlayalım. 1, 2, 3.
Tekte mi biterdi? Tekte bitsin.
Tekte bitmesin abi.
Ben okumayacağım. <laughs> Tekte bitsin.
Ben mi okuyacağım?
Bitti. Sen oku.
İyi, ben okuyorum hadi.
Hazırlanın. Çok eğleneceğiz.
Kalbim. Buraya tutulsam acaba? Sıkıntı olur mu? Neyse. Aklımda deli sorular.
Hatırlıyor musun?
Ha! İniyor. Ufaktan hatırlıyorum birazcık. Sallanıyor yavaştan.
Ay titreme geldi.
Damla bana da geldi şu an. Ufaktan sarsıntılar var.
Aşırı heyecanlandım.
Korku değil, çok heyecan ve adrenalin olduğu için içinde. Senin yapacağın bir şey yok. Ben konuşacağım burada dönerken.
O olabilir, ben de döneceğim.
Damla.
<laughs>
Arkadaşlar siz bindiniz mi? Nasıl?
Ben böyle şeyler de cırlayamıyorum bu arada.
Tamam, burada güzel gibi.
Gerçekten böyle vücudum çok ısın.
Başlıyor yavaştan.
Başla!
Wow. Güzelmiş. Güzelmiş bu arada.
Hadi başla başla!
Başlayayım mı? Aferin sana yalancı düzenbaz seni. Napolyon okulu sana öğreti öğreti bunu mu öğretti? Daha geldiğin gün.
Ben havaya kalkıyorum.
Babama çaktırmadan. Babama çaktırmadan. Tanımadığın etmediğin. Kızların şerefini bozmadı be.
Oha! Çok pardon ama çok güzel bu arada. Ama çok da değişik. Midem gıcıklanmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Kaldır be elini. Abi kaldıramıyorum ki. Bismillahirrahmanirrahim. Ters tutan çık. Benim etrafımda hiçbir şey kalmadı şu an.
Yüzümü göremiyorum.
Aa! Dersten de manzara güzelmiş.
İyi misin? Ali! İyi misin?
Ne? Hey! Oh yeah. Bugün 360 Plus'a biniyoruz.
Hepinizi bekliyoruz. Saçlarım bana yapıştı.
Yeah.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақта қолға тұран болмау үшін заман ақыр.
<laughs> Ay.
Yapamadım ya. Yarısına geldim gibi.
Bittim yani. İyi misin?
Aa.
Bakayım.
Aa. Gözüm
Kapattın mı yüzünü?
Hayır.
Ama iyiydi.
Ben ineyim yavaştan.
Ben çok iyiyim.
Walking the boat, walking, walking. Oh, the putty tat's turning tween again.
Güzeldi. İlk bindiğimde çok heyecanlıydım. Şu an hiç değilim. Aşırı iyiydi.
Manzara mükemmel abi.
360 dönerken ellerim havadaydı.
Ha?
Ben hiç söylediğini duymadım. İlk cümleyi söyledi sonra bıraktı bence.
Söyledim, bağırına bağırına söyledim hatta. Bir üç satırı söyleyebildim sanırım.
Ama yine söyledi ya.
Ondan sonrası bende yok.
Sonra zaten bayıldı mı ne oldu, sesi çıkmıyordu.
Mide bulantısıyla heyecan karışımı bir şey oldu orada ama manzara falan çok güzel. Arada bir baktım böyle.
Ben çok iyiyim.
Güzeldi genel olarak. Evet arkadaşlar, şu anda bindik, içerideyiz. Her şey çok güzel.
Evet.
Bakalım Damla tiradını yukarıdayken okuyabilecek mi?
Evet okuyacağım arkadaşlar. Biraz önce Ali okuyamadı.
Hiç zannetmiyorum.
Bir iki cümle okudu.
Çünkü yukarıdayken
Ben de okuyacağım yani.
hiç ihtimal vermiyorum.
Ben daha iyi okuyacağımı inanıyorum.
Hiçbir şekilde okuyamayacağını iddia ediyorum ben.
Ben kazanacağım her zamanki gibi.
Yok.
Ben. Okuyamadı.
Okudum abi ya, nasıl okumadım? Okudum.
İki cümle falan.
Hayır, okudum.
Sonra zaten Ali Ali dedim, hiç ses gelmedi.
Okudum, vallahi okudum.
Merhaba arkadaşlar, şimdi biz buradayız. Oyunumu buraya vereceğim. Sen bana konuş de, tamam mı? Söyle de.
Konuş mu diyeyim?
Söyle de yani.
Vallahi o heyecanla söyleyebilirsem söylerim.
Yukarıdayken söylemeye başla da işte.
Tamam.
Ay ben yine heyecanlandım. Yukarıda heyecanım gidiyor ama.
Hı? Vallahi kafama güneş geçecek diye korkuyorum ben şu an.
Ellerimi hiç indirmemeye çalışsam ne olur? Hadi deniyorum. Bu da bir challenge. Hadi bu da benim kendime yaptığım bir challenge. Ay ben bunu <laughs> yapabilir miyim bilmiyorum ama.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah diyorum.
Başlayayım mı?
Konuş artık.
Hayır diyor. Alp abi konuşma dedi.
Konuş konuş. Konuş artık, konuş.
Daha değil dendi.
Daha değil mi? Tamam hadi bakalım.
Bir şey diyeceğim, sen buralardayken konuşuyordun.
Ama sen konuş dedin çünkü.
Haksızlık. Açık konuşmak gerek. Başlıyorum. Açık konuşmak gerekirse Ivan Pavlovich bence biraz şişman ama gayet gösterişli bir adam.
Başla konuş. Konuş artık. Of.
Söyleyin bana ne yapayım?
Ben şimdi öne doğru yatsam abi.
Baltazar Baltazaroviç de oldukça önemli bir adam.
Bir şey olur mu?
Ay, zormuş bu arada.
Of. Of.
Ah karar vermek ne kadar zor şey.
Oğlum çok güzel be.
Anlatamam, anlatamam.
Arkadaşlar bir kere bildik de Allah diyor.
Ne kadar Ivanovic'in dudaklarını, dudağını <laughs>
Oo, çok yukarı çıktı. Woohoo! Süpermen gibiyim.
neydi? Ay unuttum! Ay ben bunu nasıl unuttum?
Ay.
Ay ben ellerimi bırakacaktım.
Aa! Çok hızlandı bey. Abi dur bey. Of. Allah'tan tirat okumuyorum.
Çok iyiyim. Ama tiratın hepsini unuttum.
Kıpkırmızı oldum kesin şu an. Efendim. İyiyim.
Unuttum. <laughs>
Oo, hani duracaktı be.
Durmasın. Ben çok iyiyim şu an. Ellerimi bırakmadım. Bıraktım yani çoğunlukla.
İnebilir miyiz?
Şahidimsiniz.
Aa. Aa.
Çok iyiydi. Çok güzeldi. Ellerimi bıraktım. Bu yarışmayı da kazandığımı düşünüyorum. Ama tiratın yarısını unuttum arkadaşlar. Hatta çoğunu unuttum. Neydi? Duydun mu benim tiratımı? Duymadın mı?
Az çok duydum.
Nasıl duymadın? Aa, bu siz sadece şahin misiniz?
Hayır. Vallahi çok güzel.
Güzeldi.
İyiydi, güzeldi.
Ben 2-3 cümle söyledim sonra unuttum ama.
Hiçbir şey duymadım bu arada.
Şaka gibi.
O anınki heyecanından falan hiçbir şey duyamadım.
Ama ellerimi bıraktım. Ben kendime bir challenge oluşturdum.
Güzeldi ya.
Ellerimi bırakma challenge'ı.
Cümle sayılarınızı sayacağız kurguda.
Tamam.
Kim daha çok cümle söylediyse kazananı o ilan edeceğiz.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi.
Hepsi gibi çok heyecanlıydı aynı zamanda.
Mükemmeldi. Gerçekten eğlenmek istiyorsanız, uçmak istiyorsanız gelin arkadaşlar, sizleri bekliyor olacağız.
Çok güzeldi arkadaşlar. Ben gerçekten çok eğlendim. Ali'nin de söylediği gibi hepsinde çok eğlendik. Bakalım. Hadi sizi de bekliyoruz. Gelin birlikte eğlenelim.
Sizi de bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.